Nerede kaldın, nereye gittiniz?
Annemlere, ablamı, annemi gördüm, geldim.
Efendim anne.
Hah, geldin mi sen?
Geldim.
Anan nasıl? İki ayağı üstünde yürümeye devam mı ediyor?
Abin niye gelmiş, ne istiyormuş?
Hiç, nasıl olduğumu merak etmiş.
Turp gibiyim. Bizim aileye bir şey olmaz diyeydin ya.
Aslı, Aslı. Aslı bak. Doktor üzülmesin, yorulmasın dedi. Abine söyle bizden uzak dursun. Tamam mı? Bak böyle bir orada bir burada iki evin arasında kalıp üzülüp oğluma zarar vermeni istemiyorum. Senin evin burası. Tamam mı? Anladın mı?
Ben bu çocuğu bu evde doğurmak istemiyorum.
Anne, anne, anne kalk anne, anne, anne ne oluyor ya? Oturduğun yerde düşüyorsun anne.
Ay, ay ne bileyim oğlum. Ay içim geçivermiş. Kaymışım düşmüşüm. Ay ödüm koptu.
Su, su, su. Koş su getir koş.
Bana bak. Ne diyor sana bu? Ne konuştunuz?
Ayrı eve çıkmak istiyormuş.
Hii! Oğlum. Bunun anası şeytan. Kızı doldurup göndermiş. Görüyor musun başımıza gelenleri? Ah! Emre, oğlum ayıracaklar bizi oğlum. Ayıracaklar bizi.
Anne, bir uzan anne. Hadi. Daha iyi misin?